Kanka, sana bir sürprizim var. Bugün seni gezdireyim mi?
Ya yok, olmaz, bugün benim işim var.
Ya takıl peşime, takıl takıl. Sana güzel bir... Seni bugün yemeğe götüreyim. Olur mu? Hı?
Ya olmaz ya, bugün benim eğitimim var. Mm-mm, olmaz, beni sen en iyisi eve bırak.
Oldu. Tamam, evine bırakayım o zaman.
Anne, anne, bu kadın manyak mı ya? Camı kırarak açtı arabayı.
Aa, şşş, oğlum öyle denir mi hiç? Ay kusura bakma canım ya. Vallahi bu çocuk işte biliyorsun böyle istemeden böyle ağzından laflar çıkabiliyor. Sen onun kusuruna bakma canım ya. Sen şöyle eve yaklaştık zaten, müsait yerde bizi indiriver. Biz yani eve gidelim, bu sıkıldı anlaşılan, dışarıda durmayı çok sevmiyor. Oğluş iniyoruz şimdi, hazırlan.
Tamam tamam inelim. Kadın da ne kadar kötü araba sürüyor ya.
Oğluş! Aa çok ayıp.
Oo, bu araba da ne böyle? Vay, süper. Ya kanka ya, sana çok güzel bir araba almışlar.
Aynen öyle canım. Yani dün birazcık ım, ilk eğitime çıkmıştım da ım, eşime de kızmıştım. Hiç güzel değildi. Bunu almış. Deneyeceğim bakalım nasıl. Hmm, gidiyor mu? Bak bak gidiyor mu? Güzel sürebiliyor muyum? Sen bana bak. Oğluş atla.
Anne anne kaç kaç kaç. Bu kadından kaç, çabuk kaç.
Öyle deme annem. Çok ayıp. Duyacak şimdi. Ay bize mi bakıyor bu? Ayten ne kadar fenasın. O gözler ne de öyle be. Öyle bakılır mı hiç? Oğluş bize bakıyor mu yoksa hala bu Ayten ya?
Yok yok bakmıyor bakmıyor, gitti.
Oh be. Ay gözleri kalacaktı. Az kaldı arabamla. O nasıl da öyle beni şaşkına uğrattı. Neredeyse arabama yani el koyacakmış gibi baktı baktı durdu. Ay ya var ya, babam da bir tane ya. Bana ne kadar güzel bir araba almış ama yani beni kızdırdı dün. Dünkü arabanın frenleri tutmayınca ben çok sinirlendim.
Anne tamam, bu seferki bütün denetimleri yapıldı. Bir de Recep abiden neden öyle bir freni bozuk araba çıktı anlamadım yani.
Heh, Recep abi de Elinde son kalan arabayı bize vermiş anlaşılan.
Hayır, Recep abi fabrikasyon ayarlarını tek tek kendisi yapıyor. Ama bilmiyorum neden öyle oldu. Belki gelirken babam balatalarını falan mahvetmiştir belki.
Yok yok, onun gözünden kaçmıştır, uykusuz kalmıştır. Ondan sonra o arabayı da bize kapaklamıştır bence.
Ya Recep abimden hata olmaz. Kaç kere araba çıktı onun elinden. bin altı yüzlü yıllarda üretilen arabayı getirdiler. Adam iki bin yirmi yılına özel dönüştürdü arabayı.
Oğluş nasıl sürüyorum bugün? Çok güzel sürüyorum değil mi?
Evet.
Ay.
beş milyonluk araba altında olunca herkes güzel sürer anne.
Oğluş, beş milyonluk araba benim neyim olsun? Neyim olsun?
Neyin olsun?
Yani bizim orada derler ki çok pahalı bir mal için ya bu senin köpeğin olsun ya, al ya senin olsun. Hak etmiyor muyum ama oğluş?
Hak ediyorsun, hak ediyorsun. Bana da bir küçük motor alsanız bir şey olmaz yani. Ben de gezsem.
Oğluş tamam tamam tamam. Şş, şimdi sen böyle isteklere yine geçtin ya. Hiç bitmiyor senin isteklerin. Sen benden defter kalem isteyeceğini motor istiyorsun. Çok ayıp ama. Ben hiç öyle şeyler istemezdim annemden babamdan.
Ee, o zamanlar sizin zamanınızda böyle arabalar yoktu ki.
Ya senin yanında gezdiriyorum ya, yetmez mi?
Tamam tamam ben o zaman siz almıyorsunuz baba. Siz, siz almıyorsunuz bana bir şey. Siz beni mutlu etmiyorsunuz. Ben Recep amcamın çocuğu olacağım.
Hayır. Sakın, sakın anneciğim bir daha öyle bir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Tamam mı anneciğim?
Ama siz de bana motor almıyorsunuz. Bir şey istediğimde hiçbir şey almıyorsunuz.
Oluş tamam, tamam bugün yine senin mızmızlığın tuttu ya. Vallahi tuttu yine. Ya bak bu güzelim arabanın tadını kaçırma ya lütfen.
Tamam hadi tamam tamam.
Bak şimdi nasıl sürüyorum, bak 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 beni izle. Basıyorum basıyorum gazı, araba gidiyor gidiyor, uçuruyor bile. Bu arabaya hiçbir şeycik olmaz, hiçbir şeycik. Denedim, tak diye de duruyor, gördün mü? Frenleri de çok sağlam. Dünkü araba benim canımı okudu ya, beni fırlattı şak diye yere ya. Ay ne kadar ayıptı o öyle, her yerim acıdı.
Ben şu motordan istiyordum işte.
Hayır hayır şimdi bırak sen motoru, arabanın tadını çıkar oğlum. Ben sen büyü, söz alacağım sana.
Anne hadi çabuk hızlı git hızlı git.
Basıyorum basıyorum oğlum, basıyorum, çok güzel basıyorum, daha güzel sürüyorum bugün. Bak bak bak, kırmızı ışıkları bile geçiyorum bugün. Ya bütün yasakları çiğneyecek kadar şoförüm artık, gördün mü?
mü?
Az önce iki yüz on bastın.
Evet, ben çok güzel bir sürücüyüm.
O bana dikkat et.
Bak, bak nerelere çıkıyorum gördün mü?
Gördüm.
Ya, arabaya da hiçbir şeycik almıyor. Çok tatlı bir araba. Sakın, sakın şu eski arabalar benim arabama dokunmasın. Dünkü bizim yaptığımız gibi bize hata yapmasınlar. Sakın dokunmayın benim arabama, uzak durun.
Hayır anne, bunun çelik kaplaması, üstüne bir de koruması, üstüne bir de tank kaplaması var. Bir de turbojeli dizel çift motoru var. O yüzden hızlı gider ve sağlamdır. Bir şey olmaz arabaya.
Hayır, ben malıma kimsenin dokunmasını istemiyorum. Bana ne? Benim malımın dokunulmazlığı var. Bak bir tek seni, sen dokunabilirsin. Başka hiç kimse dokunamaz. O ayten bile binemez.
Anne. Babam, babam dokunamaz mı?
Hayır, o da dokunamaz. O beni çok sinirlendirdi, sinirlendirdi dün. Hayır, ona da dokundurtmayacağım. Uzun bir süre binmeyecek arabama.
Tabii ya. O arabayı şeyden almıştı. Yurt dışından getirtmişti o arabayı.
Ya az önce gördün mü nasıl solladım arabaları? Hiç hata yapmadan. Dün vura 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 gidiyordum. Bugün nasıl sürüyorum ama?
Tabii altında beş milyonluk araba olursa herkes böyle sürer. Bir kere bunun sensör sistemi var. Yani yanındaki arabalar olunca kendini şey yapıyor. Özel otomatik moda alıyor ve çarpmıyor.
Ya bak şimdi. Yola basacağım. Şu öndeki arabaları geçeceğim. Kaça basayım, kaça basayım? He?
iki yüz elli basar anne, ne yaptın?
Pis kamyoncu! Arabamı ne yaptın? Mikrop seni! Allah'ından bul! Mikrop ne yapıyorsun sen? Benim arabama nasıl dokunuyorsun öyle? Ben sana dokunamazsın demedim mi? Ay! Of! Mikrop ya! Çok kızdırdı beni. Hmm, bir de kamyona bak. Uy, uy, şuna bak. Çekeyim şunu da. Kurtulalım şundan. Yolu açalım. Çok sinirlendim şu anda. Hmm. Oluş atla, atla. Polis gelmeden biz kaçalım buradan.
Polis gelene kadar biz diğer ülkeye gideriz ya bu arabayla.
Hı, o kamyoncuya hiç acımadım şu anda. Haklı ben değil miyim oğluş?
Sen haklısın, sen sen sen.
Evet, ben haklıyım. Bak motorlu geliyordu. Sırf senin için ona dokunmadım.
Ama e, şey o tır normal gidiyordu. Sen önüne kırdın arabayı. Araba spin attı, sonra adam yavaşlayamadığı için sana vurdu.
Bana ne? Bana ne? Yavaşlasın. Ayağının altında fren var. Bana ne? O suçlu, ben suçlu değilim bir kere.
Tamam tamam.
Bugün benim ikinci kez, ikinci günüm, ikinci kez araba kullanıyorum. Bu arabada üçüncü arabam. Ya Artık ben uslu bir şoförlüğüm. Canım, anladın mı?
Anladım.
Kırmızı ışıkları çok güzel geçtim. Oh canıma değsin, canıma değsin. Param değil mi? Ceza gelirse öderim.
Plakası yok ki zaten bu arabanın. Özel yapım olduğu için bu motorlu taşıtlara girmiyor. Uçaklı taşıtlara giriyor.
Ha, iyi iyi ceza gelmeyecek o zaman. Babam bana laf söyleyemeyecek. Hoş söyleyemez de. Onun canına okurum, canına canına.
Anne ne yaptın?
Ya bu kamyon da gitmek bilmiyor ya. Geçmiş durmuş otobanla gidiyoruz. Durmuş önünde ya, dengesiz ya. Hmm. Bir de sinirlendim şu anda. Bir de geçmiş sağdan sağdan gidiyorlar. Hmm.
E zaten sağ yavaş, sol hızlı.
Yanlış mı dedim ya? Pardon, benim kafa döndü vallahi, kaza yapınca benim kafa da döndü.
Anne, anne ileride, ileride deniz var anne.
Oğlum, oğlum sıkı tutun. Aa, Oğluş, oğluş iyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim anne, iyiyim.
Bak seni denize bile getirdim. Bak gördün mü?
Anne arabayı mahvettin. Bu sefer sen de hata ama. Gaza full bastım, bastım, bastım. Az kalsın denize uçuyorduk arabayla.
Ya ayağım takılı kalmış. Ne yapayım ya? Çekemedim bir anda ayağımı. Hı?
Bak terlikli terlik giyeceksin bu arabaya binerken. Topuklu ayakkabı giymeyeceksin ki.
Tamam tamam, bu sefer haklısın. Tamam, özür dilerim oğluş.
Hadi görüşürüz. Hadi bu kadarlık yeter. Babam gelsin de alsın bizi arabayla.
Tamam hadi hadi gidiyoruz. Evimize gidelim. Görüşürüz Şimşeğim. Hadi.